Hoş geldiniz. Hem başlıkta hem de introda görmüş olduğunuz üzere trailerin üstüne gemi yük konteyneri koyarak oluşturduğumuz ekolojik ev projemizin kaba inşaatı bitmiş bulunmakta. Projeyi anlatacak olursam altında yedi buçuk metrelik bir tane trailer var. Bu on iki metrelik de alınabilir. Biz burada yedi buçukluğu tercih ettik. on ikilik alırsanız daha büyük bir eviniz olur. Üstünde de altı metre uzunluğunda bir gemi yük konteynerimiz var. Bunları üst üste koyup tır ile buraya naklettik. Ve şu anda da çevresini taş duvarla kaplayıp teras olarak gördüğünüz, önünde, arkadaki ve yanındaki teras olarak gördüğünüz yerleri de çelik konstrüksiyon üstüne suya dayanıklı, emprenye edilmiş ahşaplarla kaplayıp dekoratif bir görüntü verdik. Isı yalıtımı açısından da hem dışına hem de iç tarafına duvarların izocamın foam board denilen bir yalıtım malzemesiyle kapladık. Aynı zamanda pencerelerimiz de takıldığı zaman ısı cam olacağı için yazın serin, kışın da sıcak bir ortam oluşturmamıza yardımcı olacak, olanak sağlayacak. İçeriye geçecek olursak trailer'i göstermeyle başlayalım. İçeriği çekelim. İçeride görmüş olduğunuz gibi dorsemiz burada, trailerimiz burada. Kendi tekerleği, fren sistemi olan tırlara bağlanılabilen bir mekanizma. Dediğim gibi arkada da plakası var. Dolayısıyla trafikte kullanabildiğimiz, naklederken bir sıkıntı çıkmayacak olan bir mekanizmamız var. Yukarıya çıkalım bir de. Yukarıyı göstereyim. Yukarıya çıkarken de yanda dediğim suya dayanıklı emprenye edilmiş ahşaplarımız da yine burada. Evin ana giriş merdiveni. Bu çelikler isteğe göre boyanacak. Ee, kaba inşaat halinde olduğumuz için biz daha boyamadık. Bunlar en son işler, en ince detaylar. Evin ana girişinden girdiğimiz zaman Yine ön cephesinde bir teras. Yan tarafında arka terasa doğru giden bir yolumuz var. Burada da İzocam'ın foam board denilen malzemesi mevcut. Isı yalıtımı için kullandığımız. Duvar kısımlarında da gemi yük konteynerların boyaları bozuk olduğu için dışına ekstradan bir saç kaplama yapıyoruz. Bu saç kaplamayı istediğiniz renge boyayabiliyorsunuz. Biz burada antresit rengini tercih ettik. Çünkü ahşapla uyumu olduğunu düşünüyoruz. Ki gayet de güzel duruyor. Evin aynı zamanda izocam malzemesini göstereyim. Şu an bu dış katmanı. Dış katmanının hemen altına izocamın foam board denilen malzemesini uygulamış bulunmaktayız. İç kısımlarına da girdiğimiz zaman göstereceğim. İç kısımlarında da yine bu malzemelerin aynılarından kaplayıp e, ısı yalıtımını maksimum seviyede tutmuş olacağız. Evin elektrik gereksinimini de şöyle karşılıyoruz. Evin çatısını komple güneş panelleriyle kaplayıp yukarıdan gelen kabloyu sigorta kutusuna bağlayıp eve dağıtıyoruz. Bu güneş panelleri hem evin elektrik ihtiyacını karşılıyor hem de suyun ısınmasını sağlıyor. Dolayısıyla ev kendi kendine yetebiliyor. Taşınabilir olmasının en büyük özelliği de bu. Siz bunu bugün sıkıldınız mesela, bu arsadan sıkıldınız, başka bir arsaya gitmek istiyorsunuz. Hop komple e, tırın arkasına tekrar bağlayıp evinizi başka bir arsaya, başka bir sit alanına götürebiliyorsunuz. Bu olayın en güzel tarafı da tamamen yasal olması. İmar kanunlarıdır, işte dorse bakımından trafik kuralları olsun. Hepsi tamamen yasal olduğu için hiçbir zaman başınıza bir cezadır, hukuksal işlemdir gelmeyecektir. Hepsi tamamen de yasalara uygun şekilde dizayn edilmiştir. İçeri girecek olursak burası salon bölümümüz olacak. Buralara pencerelerimiz, panjurlarımız gelecek. Ardından devam ettiğimiz zaman da burada elektrik hattının döşendiğini görüyoruz. Bunlar eksiz bir şekilde bağlandığı için herhangi bir şekilde kıvılcım, yangın, kontak gibi problemleri barındırmayacağı için hiçbir şekilde yangın sorunu da olmayacaktır. Bunu tamamen kaldırmış bulunuyoruz bu şekilde. İçeri taraflara gittiğimiz zaman da burada temiz ve kirli su borularını, su hattını da çektiğimizi görüyoruz. Onun dışında burada da elektrik hatlarımız var. Buraya sırasıyla buzdolabı, çamaşır bulaşık makinesi, lavabo, tüm mutfak aletlerimizi koyabileceğimiz, aynı zamanda ekstradan mikrodalga fırınıdır, normal fırınıdır, elektrikli fırınıdır derken çeşitlendirebileceğimiz bir alan oluşacak. Burası pencere olacak, kesilecek burası. Dolayısıyla e, Burada bir mutfak işiyle uğraşırken dışarıya da bakabileceksiniz. Çocuklarınız, hayvanlarınız varsa hem ön terası hem de önünüzdeki peyzaj alanını görebileceksiniz. Banyo tarafına gelecek olursak da sürgülü bir kapımız var. İçeride gömülü bir rezervuarımız, yanında Hinklon lavabosu, dipte de duşumuz olacak. Aynı zamanda burası seramik ve fayansla döşeli olacağı için su temas ettiği zaman hiçbir şekilde bir zarar meydana gelmeyecek. Devam ettiğimiz zaman mutfaktan burası da oturma salonu, aynı zamanda yatak odamız olacak. Kenarlara, şuraya ve şuraya, köşe taraflara doksana iki metrelik birer yatak koyuyoruz. Ara bölüme de U şeklinde oluşturacak, U şeklini oluşturabilecek bir tane mobilya koyup aynı karavanlardaki oturma salonu, aynı zamanda yatak odası konseptini gerçekleştirmiş oluyoruz. Ortaya da bir tane masa koyacağız. Gerektiği zamanlarda bu masa aşağı inip üstünden burası full yatak olan bir mekanizma olacak. Köşe taraflarda da elbise dolaplarımız olacak. Bu tarafta bir tane ve bu tarafta bir tane olmak üzere elbise dolaplarımız olacak. Şu yanlara baktığımız zaman da üç tane pencere göreceksiniz. Biri burada, biri mutfağın tam karşısında, biri de mutfağın hizasında olan bir pencere. Bunları büyük tutmamızın sebebi yazın olabildiğince ferah bir şekilde hava sirkülasyonunu sağlamak. Hem yaz hem kışında olabildiğince dışarıdan ışık alıp aydınlık, ferah bir ortam sağlamak. Buraya baktığımız zaman da güneş panellerinden gelen elektriğin kontrol edileceği kaçak akım rölesinin bulunduğu sigorta kutusunu görüyorsunuz. Tüm eve buradan elektrik dağılıp buradan kontrol edilebiliyor. Yukarı tarafta da lambriyi döşeyeceğimiz paneller mevcut. Üstünde de tüm elektrik e, tesisatı çekilmiş durumda. Lambaları, işte evin içine giden elektronik eşyalar, beyaz eşyalar, hepsinin prizleri hazır. Aynı zamanda evin çeşitli noktalarında evdeki prizlerimiz de standart olan iki yüz yirmi volt akım veren, akım ileten prizlerimiz mevcut. Bunlarla yine evde nasıl telefonlarınızı, bilgisayarlarınızı hızlı şarj ediyorsanız aynı şekilde kullanabileceğiniz evinizdeki standartla birebir aynı olan prizler mevcut. Aynı zamanda evin Hem yeri, hem duvarları, hem de tavanları lambiriyle, ahşap lambiriyle kaplanacak. Bu kullanılan malzemelerin hiçbiri insan ya da hayvan sağlığına zararlı olmayan malzemeler. Kimyasal hiçbir şekilde kullanılmıyor. Zaten buradaki asıl amaç ekolojik bir yaşam ortamı sağlamak. Tamamen doğal, zehirsiz, kanserojen olmayan malzemeler kullanılarak doğayla iç içe olan bir mobil, taşınabilir ekolojik ev tasarlamak. Buradan dışarı baktığınız zaman da önde hazırladığınız peyzajı görebileceksiniz. Buralara çim döşenecek. Onlar en son işlemler zaten. Tatlı, mobil, taşınabilir bir eviniz olacak.